Hayatım, çok teşekkür ederim.
Ne için?
Ya babamı şirkete aldım falan. Ben ne diyeceğimi bilemiyorum.
Hayatım öyle şey mi olur? Biz bir aileyiz.
Beni o kadar mutlu ediyorsun ki.
Sen de beni. Aşkım ya benim bir mail atmam gerekiyordu şirkete. Onu bir halledeyim geleyim hemen, olur mu?
Tamam canım. Niye arıyor bu bu saatte? Alo.
Doğa.
Fatih, bak beni bu saatte rahatsız edemezsin. Acil bir durum varsa da önce müsait misin diye sor.
Tamam Doğa, müsait misin?
Müsaitim Fatih, söyle.
Annem Cemre'yi özledi de yarın görmek istiyor. Getirebilir misin diye soracaktım.
Yarın sabahtan okula gitmem gerek.
Ee, ne olacak yani?
Çok görmek istiyorsanız gelip alırsın Fatih.
Ben o eve adımımı atmam.
E o zaman Cemre'yi başka bir gün görürsün Fatih. Ya da gelip alacaksın yani, yapacak hiçbir şey yok. Kararını ver. Hadi iyi geceler. Ruh hastası. Bu da aramak için bahane arıyor.
İyice havalara girdi, iyice.